Hmm. Ya hayır, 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 hayır.
Aa,
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Ben sesimi geri istiyorum.
sanırım buldum. Işınlanma makinesine yeniden girip ilk girdiğimiz tarafa gidebiliriz.
Evet, hadi bunu deneyelim.
Hmm, çok enteresan. Benim hesaplamalarıma göre bu sizi daha da karıştırabilir.
Aa, bu devamlı mı yani?
Kesinlikle değil. Birkaç gün sonrasında hücreleriniz yenilenecek ve sesleriniz normale dönecek. Merak etmeyin.
Birkaç gün sonra mı? Bunu da erken düzeltemez misin acaba?
Kesinlikle imkansız. E tabii ben... E, e, dur bir şey deneyeceğim.
Vay canına, ne kadar güzel bir sesin varmış senin. Sana şarkı söylememi ister misin? La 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 la.
Aa.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Ah, söylerdim ama ağzımı her açtığımda senin sesini duyuyorum.
Vay canına, Tom Tom'a gerçekten kızmış görünüyor. Ah! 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 Bu Angela'nın telefonu. A- o, annesi arıyor.
Roket bisiklet. Bisiklete roket koyduk. Roket bisiklet. Yetişkinler size hep ne yapmanız gerektiğini mi söylüyor bakalım?
Evet.
Şimdi kendi hayatınızın patronu olun.
Tom! Tom!
Hey Tom, bu benim Angela. Sen çok zeki ve komiksin ve yakışıklısın. Keşke sen benim erkek arkadaşım olsaydın. Mua! Keşke sen benim erkek arkadaşım olsaydın. Mua! Evet, bu güzel oldu.
Tom! İçeride misin?
Aa, bir dakika lütfen.
E, e, Angela telefonunu burada unutmuş.
Aa, benim ne yapmamı bekliyorsun ki?
Annen arıyor. Yani annesi arıyor.
Evet, ee?
Eğer bir çocuk annesi aradığında cevaplamazsa annesi çok endişelenir.
Aa, evet, sen haklısın, bunu cevaplamalıyım. Merhaba anne. Aa, benim Angela. Kızınım ben.
Roket bisiklet. Bugün roket bisikletinizi satın alın, sonra yollarda kimse sizi tutamasın.
Ay!
Roket bisiklet, roket bisiklet.
Roket bisiklet almak için aradım.
Aa, ama en az on sekiz yaşında olmanız gerekiyor.
Heh, kaç yaşındayım bilmiyorsun ki.
Sesinden anlıyorum seni küçük çocuk, küçük çocuk, küçük çocuk.
Hadi ben düşünmelisin. Düşün hadi, düşünüyorum. Belli ki düşünüyorum. Ben zekiyim. Hmm. Eğer kızılötesini yeniden ayarlarsam... Hayır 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 hayır. Bu çiplerin ters dönmesine neden olacak. Hmm.
Hı hı. Ah. Vay canına, ne kadar da kısa ama detaylı bir hikayeydi. Ah. Aa, şey, anne sana bir şey soracağım. Sana hiç Tom isimli bir çocuktan bahsettim mi? Çok havalı, yakışıklı, çekici çocuğu diyorum. <laughs> Ha, Lance mi? Lance de kim?
Hey bayım, nereye gittiğinize dikkat edin. <gasps> Aa, ben özür dilerim, e, korkutmak istememiştim.
Tek şansım var Lance. Evet, şimdi bunu göreceğiz artık.
Merhaba Angela.
Lance.
Aa bebeğim, sesin kötü geliyor. Seni hala buraya çağırmadığım için kızgınsın bence.
Ah!
Biliyorum, biliyorum söz vermiştim ama benim kulübümde çalışmak için yeterince deneyime sahip olduğundan emin değildim. Ama eğer yeteneğinden bu kadar eminsen seni bu akşam sahneye çıkartabilirim. Ne dersin?
Hmm, sen bir müzik yapımcısı mıydın? Evet.
Bir evet duydum sanki.
Ha? Ha. Bu akşam mı?
Ve unutma, bana boşuna tek şans Lance demiyorlar.
Aa, aa, aa.
<laughs> Ama gerçekten bu işte tek şansım var, sakın batırma.
Aa, şey bekle, Lance. Aa, aa! Harika haberim var. Lance diyor ki kulübünde çalışmaya hazır mıymışsın bu akşam?
Ama ben bu şapşal sesle şarkı söyleyemem ki.
O zaman iptal edeyim.
Hayır, hayır. Eğer Lance'i iptal edersen bir daha onun için asla çalışamazsın. O yüzden ona tek şans Lance diyorlar.
Tek şans Lance. Evet anlıyorum. Benim ne yapmamı istiyorsun?
<sighs> Sen şarkılarımı söyleyeceksin.
Ah!
Aa! Işınlama diskleri nereye gitti?
Merhaba postacı amca. Benim için bir roket bisiklet getirdin mi? Hayır mı? Sorun değil. Senin yetişkin sesini ödünç alıp kendime bir tane alırım ben. Aha, işte tam zamanında. Her zamanki gibi. Ha, ha. Roket bisiklet. Ha? Ha, ha, sorun nedir?
Bugün bu adrese herhangi bir şey gelmemiş.
Ama, ama, ama.
Üzgünüm çocuk.
Kıyafetlerim hep yeşildir. Korkacak bir şey yok. Bütün gün yıkanırım. Merak etmeyin.
Aa, umutlanırım demen gerekiyor.
Aa,
Yıkanırım dememen gerekiyor. Hadi ama.
belki de iptal etmeliyiz.
Hayır, edemeyiz. Bu kulüpte sahneye çıkabileceğim ilk ve tek fırsatı mahvetmek istemiyorum. Bütün bunlar senin yüzün...
Neden beraber söylemiyorsunuz? Aynı anda şarkı söylerseniz hanginizin sesi hangisi belli olmaz ki.
Aa,
Aa...
Ginger?
Ah.
Aa! Aa! Ginger? Aa! Aa!
<laughs>
Pekala. Da. Da.
Üzgün olmadığım için üzgünüm.
Şimdi karşınızda Tom ve Angela.
Tamam, prova aldığımız şeyleri yap ve unutma. Söyleyeceğimiz her şey tam anlamıyla aynı anda olmalı.
aynı anda olmalı biliyorum. Hadi başla.
Merhaba millet.
Merhaba millet. Biz Angela ve Thomas.
Biz Angela ve Tom'uz.
Kalbim parlıyor.
Oo, bu gerçekten mükemmel olacak.
Ha, oh, ah. Oo, canım bir anda ekşi mi ekşi salatalık turşusu çekti. Zaman turşu zamanı.
Ha?
Kalbim
Parlıyor.
Kalbim parlıyor.
Ekran çok parlak değil ve ayaklarında. Ayaklara nereden geldim ben? Ama kalp olmazsa olmaz. Parlayan kalp. Teşekkürler, sizi seviyoruz. Durun, açıklayabilirim. Benim sesim şarkıcı ortamda bir değişim yaşadı, o kadar.
Aa, aa, şey evet, lütfen meraklanmayın millet. Bu sadece geçici bir şey.
Merhaba çocuklar. Nasıl geçti?
Çok kötüydü. Ne?
Hey,
Evet.
sen nasıl Ginger'ın sesini aldın?
Neden Ginger'a sormuyorsun ki?
Merhaba, ben Ginger, yetişkin oğluyum. Bana en hızlı roket bisikletinizden bir tane yollayın.